Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli izleyenler, yepyeni bir son dakika haberimizle gündem haber olarak sizlerle tekrardan beraberiz. Kıymetli izleyiciler, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip altına nokta bile olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli izleyenler, Türkiye Filistin'e giriyor. Erdoğan Putin'le anlaştı. Kıymetli takipçilerimiz, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İsrail'in saldırısını görüştüğü Rusya Devlet Başkanı Putin'e önemli bir teklif yaptı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin meseleye müdahil olmasını, İsrail'in saldırısının durması amacıyla büyük bir ders verilmesini isteyen Erdoğan, Filistinli kardeşlerimizin korunması amacıyla bölgeye uluslararası koruma gücü gönderilmesi üzerinde büyük bir çalışma olması gerekiyor diyerek konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, elimize gelen bir son dakika bilgisine göre Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le son dakika bir görüşmesi yaptı. Yapılan bu görüşmede Filistin'deki İsrail zulmünün derhal durması gerektiğini, Türkiye bu duruma müdahil olacağını açıkladı. Rusya Dışişleri Bakanlığı'nın Filistin konusunda Birleşmiş Milletler üzerinde iki devletli çözüme dair açıklamasını önemli bulduğunu söyleyen Erdoğan, Türkiye ve Rusya'nın gerekirse Kudüs'e karşı iki devlet olarak asker göndereceğini ifade etti. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ise Türk halkının Ramazan bayramını kutlayarak sağlık, mutluluk, esenlik temennisinde bulundu. Erdoğan'ın yaptığı bu teklife karşı olumlu baktığını söyleyen Putin, Birleşmiş Milletler'e karşı Türkiye ve Rusya olarak beraber başvurumuzu yapacağız ifadesini kullandı. Değerli takipçilerimiz, Allah Filistinli kardeşlerimize yar olsun.